Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ender Dragon'u Tamam tamam abi. Bugün Ender Dragon'u iki kere kaldırıp seveceğiz. Tamam beyler, hadi gidelim. Küfretme. Kim vuruyor lan? Bu arada mikrofonunuzu kapatmayın, severim.
Ayıp ediyorsun. Vuruyorsun.
Bekle. Ya P V P combat diyor. Hello hello. <laughs> Videoda sana hello diyor kardeşim. Hadi gidelim Ender Dragon. İnşallah Enderman farmının içinden geçmezler.
Ama kardeşim sen cam şişelerini aldın mı?
Yok kardeşim, ondan daha yüz stack var. Hiç kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, unutmayın abone olmayı. <laughs> Lütfen lütfen. otuz izlenme var, on üç aboneyim. Güzel.
Hadi be geliyorum. Korkuyorum lan tek başıma yol yapıyorum diye.
Aynen kardeşim. Oh! Koşarken acıkıyoruz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar oda, odası basılıyor birinin.
<laughs> Kim olabilir?
Bilmiyorum. Hop şöyle.
Ender Dragon'u mu canlandırıyorsunuz?
He.
Can, ilk kere canlandırıp ilk kere seveceğiz.
Evet doğru.
Arkadaşı ben çok severim.
Doğru geldi maçım harika. D C'de de geliyor bir zaten.
Yap, yapsaydın kardeşim.
Ben...
Kanka sen kulelere siper alsana.
Kesinlikle Rezi.
Kulelere. Efe.
Tamam kanka.
Ya.
Eve, eve değil artık. Kölecek şunu bir anla be. Bir anlayamadım.
Hayır.
Kölecik.
Ha.
Ku-, kulelere siper al kardeşim.
Tamam bekle ben bir, ben bir
Nisan'la şeyi aç.
Haydi bismillah. Huga buga.
kullerden biri direkt gözümün altında.
Huga buga. Ender Dragon gel buraya.
Emo! Emo! Emo patlat dediğimde patlatırım kanka.
He. Tamam. Oğlum bunlar tek tek olacak ama şu an patlatma. Hele bu olsunlar. Olgunlaşsınlar kardeşim.
Abi bekle lan ben şuna bir kıralayım.
<laughs> Amaç <laughs> tek tek aşağı düşüyor adam. Bu ne oğlum, kim kazdı bunu böyle? Çukur yapmış. Uga buga. Son fakat yine. Oğlum onu tutturamazsın.
Furkan Spike'a.
Beni niye takip etmedin oğlum? Ya abi şimdi şuralara çıkmayı hiç istemiyorum ben ama.
Şu zincirli yerlere.
He yok. Çok büyük yerler var ya onlara. İnşallah ejderha içimden geçmez. Blok koyarken aldım.
Hem de duruyor duruyor. Volanta dereceye giriyor mu zaman başlıyor.
Gebereceğim.
Aha.
Hasar yedim.
Bende patlama koruması var Allah'a şükür. O
Ya nasıl patlamıyor orası? Kaç tane ok yedi kim bilir. Sen oradan sen oradan.
tutturmak önemli.
Tamam.
Kaç tane kaldı? Kanka su koysana. Bak, bakın arkadaşlar, iyi izleyin şimdi beni. Haydi bismillah. Allah! Mileci prosuyum ananı. Lan Ender Dragon bana vuruyor diye kendisi hasar alıyor.
Sen...
Dikenler var ya.
Evet.
Baksana küçümencik canı gitmiş.
Burada şey var. Patlatamıyor. Ha tamam patladı. Ama kanka sen onu patlatsana. Ben hiç onu uğraşmıyorum. Daha neresi var? Senden nereden can oldu?
Yok ki. Yok ki.
Aa, e sen şimdi o...
Gel. Artık benim de yayım var lan. Ananı.
Kanka hadi. Bak. Bak. Blok da koymuşsun. Bak beni blokladın.
Bizim sunucuda mı oynuyorsunuz? Kendinizdeki mi?
Bizim. Ay sizin değil.
Tamam.
Kendimizi.
Tamam. İzzet abinin.
Arkadaşlar bu arada benim oğlum bu sunucu. Arkadaşlar bu arada sunucunun linkini açıklamaya bırakacağım.
Ha.
İsteyen gelsin. Sabah akşam oynuyoruz valla.
Kazan lan ilk önce.
Ha doğru, Discord'da. Lan gel şuraya artık, tut.
Kanka ben vurdum yani adama işlemiyor. Ay.
Ben tutturamıyorum. Aha aşağı iniyor. Ananı. Zıplatma beni abi lütfen. Amaç.
Çok güzel bir şekilde öldüm. Aniden otuz beş hasar yedim. Çok güzel bir kafa.
Ananı. Nasıl düşme? Oha düşme hasarı almadım. Kanka ben buradan eşyalarını yavaş yavaş vereyim mi? He? Efe.
Evet ver. <laughs> Yok.
Ne kadar yavaş verdim.
Ya benim sağ dost.
Dur şu Ender gözleri benim. Allah Allah.
Burada gazete ve satıyorum. Çabuk ver şunları.
Daha bir şey var mıydı?
Hatırlamıyorum şu anda, bakamam da.
Tamam daha bir şey yok.
Anlarsın, gel buraya gel. Gel seni yemedim mi ben?
Aha aşağı iniyor. An
Emo bir tane okuma ver. Tamam abi gazete abi bir şey demedim. Ne derleniyorsun hemen?
Tamam verdim.
Gel buraya. Ben seni yemedim mi? Ha gel.
Ananı.
Tövbe tövbe.
Geliyorum.
Devam edin.
Adam bana vuruyor, kendisi geberiyor.
Bu burada gazete. Lan bak. Ağlıyorsun ağlıyorsun ama yine de bana gözükmüyorsun. Helal olsun.
Oha oha. <laughs> Okla vuruyoruz Kez Efe ile. Ama benim okum tutuyor. <laughs> Oğlum o kadar alev var, adam yanmıyor ki. Lan kulede dolaşmayı bırak artık. Bir de üstte ya. Oha. Ben buna vuramam. Ben sana diyeyim biraz aşağı inmesi lazım.
Kırk geç tamam.
Aha. Hadi uğraştırma artık. Oh be. Bu birinci öldürüşümüz. Şimdi bir kere daha var. Aa X P. Oha beş level vardı lan bir tanesi. Şöyle bir kere daha çağıracağız. Sınırsız çağırma hakkımız var. Bir kere daha çağırıyoruz.
Ben, ben çıkacağım bir tane kuleye oradan. Okuyor okuyor geberteceğim.
Pat pat. <laughs> Dur ben en yüksek kuleye çıkayım bir. Kanka ben senden biraz indirince sağlıyorum.
Ne kadar?
yedi tane.
Çok az aldım.
Ne oluyor lan? Allah Allah.
Ya orada mıymış o? Ya.
Yine ejderha çıktı. Ejderha abi lütfen kusura, kusurumuza bakmayın abi. Şaka lan şaka bak. Bak köle. Ananı. Şş, ayıp ayıp.
Tövbe tövbe. İslam'a dön.
Hadi vur şunu he. Şunu da vur. Hayır hayır hayır, aşağı atma beni. Aa! Uy. Geberiyorduk kardeşim. Demin az kalsın aşağı düşüyordum.
Lan bak bana at şu mal iksirini ya. Daha bana öyle bir iksir atarsan git yerim sen. Tabii sen beni yemeden önce. Ya Enderman bak bir yürü git. Benim seninle bir zorum yok. Benim senin abinle bir zorum var.
<laughs> Abi.
Bir de iki tane ver ya. Bir tane de değil. Ulan.
Hadi ama dostum. Aha vurdum onu.
Kanka ben vallahi iki dakika bir gelemeyeceğim. İki kalbim var. Beni burada iki tane Enderman açlayacaklar.
Oğlum bu Ender Dragon'un şeyi çok fazla vuruyor. Ananı çabuk can yenilemem lazım.
Alev.
Oğlum çok fazla vuruyor şu şey. Hemen kurtulmam lazım. Z
Lan güçlü çiçeğim kırıldı.
Zırmır dinlemiyor adam.
Bir de aşağı inmedi ya, sinirlendim.
Ha aşağı iniyor.
Ha indi. Lan.
Abi ya end portalı çok uzak bir yerde, sıkıntı o. Kim lan? Kim bana ok atıyor lan?
Lan ben sana atmıyorum ki, ben senin üstündeki şeyi atıyorum.
Bekle, vurma vurma.
Sana gelecek ama birazcık daha zorlarsın.
Zorlamıyorum kardeşim, kırmaya çalışıyorum. Oh! Tamam ben çıktım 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 patlattım.
Kırdın mı? Ben de bunu patlatacağım. Oğlum.
Zaten onu patlattım lan.
Bunun başka hiçbir yerde bir şey yok.
Keşke bana atmasaydın kanka.
Aa, lan okum bitti.
Oğlum ben niye indim lan? Ben hala çıkacaktım ki. Çıkayım bari.
Dur ben şurada bir yerde okum vardı benim.
Aga ben saklanıyorum, beni koruyun.
Evet kardeşim beni bir dakika bir koruyabilir misin ya? Ben birazcık yemeğimi yiyeyim.
<laughs>
Ne?
Ben saklanıyorum, beni koruyun.
Beni şurada iki dakika bir korudu.
Korurum. Şunun ortaya gelmesini bekliyorum, dalacağım. Kanka bu arada sana sinirlenen var. Lan bana sinirliymiş.
Hayır bana da olabilir.
Vay orospu.
Allah'ım bu kadar dandik bir klavye ki benim klavye. Diğeri bozuldu geçen. Kardeşim üstüne <laughs> içecek döktü. Tuşlara basıyorum.
Ama sen o kadar yükseklerde dolaşma be.
Basmıyor.
İn lan aşağı.
Adam korkuyor kardeşim. Efe birazdan geberecek.
otuz beş tane. Sebep?
Sen değil, öbür Efe.
Hani geberiyordum lan?
Kanki iniyor ha.
Birazdan dedim zaten lan.
Kanki iniyor.
Bunun kafası nerede lan?
Ya ben biraz kokladım da. Abi adamın canı yok.
Ananı Al sana.
Ya bak bir tane
Hani diyordun ya ne zaman gebereceğim diye. Al.
Neyse geliyorum, bekleyin.
Tamam.
<laughs>
Şurada beleş ok gördüm kardeşim. Alamıyorum. Oğlum bu eskiden uçurmuyor muydu ya bizi?
Kestem.
Öyle hatırlıyorum.
Ha. Ay, bak bana yaklaş.
Ya nasıl ya?
Bana yaklaşma.
Nasıl uçuruyordu çok iyi hatırlıyorum.
Normalde ejderha severim ama seni hiç sevmedim. Sebep çok tatlı oluyorlar ya da ufak. Ya da hasarlı yani. Ama seni hiç sevmedim.
Şuradaki okları çalayım kardeşim.
Benimkileri çalamazsın.
Evet.
Bak etrafımda dolaşma, bir yer gelip vuracaksın diye korkuyorum.
Bana vursa keşke, milici yapsam diye düşünüyorum.
Kanka bana vurmasın. Altımı endirmem var beni bekleyen. M L C yaptım ondan kurtulamam.
Agalar benim eşyaları alın, kaybolmasın sonra.
Oğlum senin eşyalar nerede?
Allah ortada bir yerde.
Her şey öyle lanet. Lan iki dakika beni koruyacaktınız alt tarafı, ben şurada bir makarna yükleyecek.
Neyse yavaştan gel.
Ne?
Hmm. Gel buraya.
Ne? <laughs> Ne?
Lan bak sen beni sinir ettin. Ben sinirimden emeğe dalmış çocuğum lan. Sen lan beni. Yerim lan bunu. Nam nam.
Hay anasını, aşağı in artık. Az sonunda.
Bak kardeşim. Bak kardeşim senin yüzünden makarnam soğudu.
Nasıl ok atmaya çalışıyorum? Gel lan buraya, bu sefer indireceğim seni. Baltayla vuracağım hatta. Balta belki daha fazla vurur.
Bak Enderman aşağıda sinirlenme.
Ana! Oha! Kanka!
Kardeşim sen, kardeşim sen M L C yap bakayım.
E, yaptım kardeşim, ne var? Sıfır hasar aldım sonuçta. Öyle bir fırlattı ki adam. <laughs> Gücünü yeniden kazandı. Vıy diye fırladım vallahi, güzeldi.
Evet yeni odayı kaybettim.
Bak gördüm seni.
Eşyalarını alayım mı ben, ne yapayım?
Al al al. Al Allah kaybolacak odayı bulamadım.
Alabildiğim kadar aldım.
Sen ya. Sen aşağı inerken ben seni birazcık böyle hop.
Heh buldum şükür. Geliyorum bekle.
Ama kardeşim. Gel sen şu.
Oh be! Oğlum sen öleceksin.
Geliyorum. Yemeğim yok. Daha yapacağım mı Ender Dragon?
Ama şunu sen mi gebert ya vallahi ya.
Oo, üç level verdim.
Lan gebert gebert.
Benim eşyalar nerede aga?
Kanka burada.
Benim
Al.
Yavaş.
Emo geliyorum, bekle yavaş yavaş. Yemeğim yok.
Neyin vardı da?
Emo tekrar öldüreceğiz mi? Bak söyle. Ona göre gideceğim.
Daha yok. Daha yok kanka.
Lan gebereceğim, yarım kalbim var.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki videoda.
Reji.
Görüşürüz bir sonraki
Bay
Ben gidiyorum.
videoda.
bay.
Bay bay.